Ediyor. Ciltli kitabın imzalarını yapıyorum ama satışını herkese eşitlik olsun diye başlatmayacaklar. Yarın imzada da İçerenköy'de olacağız biliyorsunuz. Penguen'de, Pelikan'da değil. Orada da herhalde o kitap olmayacak. Onu söyleyeyim baştan. Çünkü bir kısım alıp bir kısmını alamama durumu var. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunun dışında tabii İstanbul'a gelince korktu. Altın da dün 3000 doları vadeli altın, Nisan vadeli altın 3000 doları geçti. Şimdi tabii hafif hafif geri çekilip ileri ileri gerilip gerilip vuruyor. Gerilip gerilip vuruyor. Şu anda 3550 lira satış fiyatı Türkiye'de gram altının. Gümüş de aynı şekilde güzel bir yükseliş yaptı. 40 lirayı geçti onun da satış fiyatı. Öncelikle herkese hayırlı uğurlu olsun. Buralarda biraz dirençle karşılaşır. Çünkü bankalar buralardan satış yapıp kağıt altın satarak durdurmaya çalışırlar. Onun için geçti geri geldi demeyin. Arada hep balyozla kafasına vuracaklar 3000 doları geçmesin diye. Orada şaşırmayın. Yarın sabah İçerenköy'de saat 12'de öğlenleyin başlıyoruz imzaya. Orada görüşmek üzere. Bugün ayrıca uzun bir video yapamayacağım. Yabancı sahadayım. Cep telefonumdan olduğu kadar sizleri bilgilendireyim istedim. Herkese yarın, herkes değil mi, gelebilecek herkesi görmek üzere diyorum. Hepinize mutlu, iyi, neşeli zenginlikler diliyorum. Zengin günler diliyorum.